New video guys, nice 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 nice.
Buraya kesin adam gelir ama. %100 rank kasıyorlar çünkü millet. Herkese selam canlarım, merhaba dostlarım, merhaba oyun severler diyoruz. Şöyle güzel bir şekilde iniş gerçekleştir. Var mı gelen?
Bir iki takım var. Var var.
Dedim ya ben sana kesin adam gelecek buraya diye. Ha, biri karşıya geçti.
Buraya geçti abi.
Şimdi uzatılmışımız var. Şunları bir at. Çok fazla yer kaplamasın. Dikey tutamağı da şuraya koyalım. UMP oynayalım ya nedense.
Abi tepede bak, şu evin tepesinde.
Watch out!
Ha, gördüm. Atladı. Geliyorum sana doğru. Biri bayıldı. Bir baygın daha.
Abi önüne gelecek.
Öldü mü?
Öldü abi.
İyi. UMP mermisi denk gelirse UMP mermisi alayım ben de. Ya da UMP oynamayayım ya. M416 oynayayım abi. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Abi buraya neden adamlar geliyor biliyor musun kanka? Buraya adamlar rank kasıyorlar. Buradan güzel lootlanıyorlar. Lootlandıktan sonra gidiyorlar basıyorlar. Ulan yer mi lan bu Anadolu çocuğu?
I got supplies.
Şimdi kaç dolarımız var? 24 dolarımız var. 24 dolara bir ergonomik tutamak alalım. Bir de renkli komp alalım abi.
Abi 15 tane para attım.
15 tane para mı attın? O zaman 19 dolarımız var. O 15 para atacağını bilseydim ben senin... Şöyle yapacağız abi, yapacak bir şey yok. Bir ellilik şarjör alalım. Şunu da dursun, atmayalım. Tamamdır abi.
Kaç para eksik abi?
Hayır, ben senin şey atacağını bilseydim, o para atacağını bilseydim şey yapmazdım.
18 var.
Neydi o? M24 alırdım.
M24 mi?
Hmm.
Evet abi buradan gidelim. Şu arabaya binelim. Mıstık. Power'a gidelim bir. Bak burada sandıklar falan var. Abi bir adam var. Dur dur dur. Sağ bir yere çek. Çok güzel. Önümüzde.
Ne?
Ha burada burada. Ulan bir KNT'si varsa var ya bunun daşşanı yalarım ya. Yok. Mısık drop atmış lan. Drop'a doğru oynayalım mı?
Bilmiyorum abi, dedim ya sana.
Ama adam vardı canım. Şimdi adam varken drop'a mı gideceğiz? Şuradan var ya ben pompalıyı bari alayım. Pompalıyı aldık. Mermisini almadık aman hakem.
Abi o pompalı işe yaramadı.
Bence de yaramaz da. Yapacak bir şey yok. UMP'de 7 mermi var. Adam var.
Marked a location. Help!
Nasıl be? Bir can bassana. Bitir abi şunu.
Watch out!
Abi
Mısık buraya doğru. Ya abi her yerdelermiş aman kodum. Ben onu öldüredim mi ya? Ya anasını avradını sikeyim ya.
diğer.
Ya ben onu öldürdüm diyorum ya kendi kendime. Amanin amanin tibis tibis. Yandım lap olup tibis tibis.
Impressive.
Harika iş. Impressive. Herkese selam gundiler. Var mı abi gelen giden? Ben de şöyle sağdan gireyim. Selam Gençler Birliği. Bak aman koydum bu sefer de bir boklar var. Silahı almıyor. Bilmem ne yapmıyor.
I got supplies.
Mıstık var mı buraya gelen giden?
Ya ben görmedim ya. Siz toplarsan gitsin belli olur o.
Tamam abi o zaman şöyle yapalım. Burayı hemen hızlı bir şekilde lootlayalım. Hemen gidelim güzel bir şekilde adamları aramaya devam edelim. Yine fena, fena değil ya lootumuz. Gayet güzel. Çok öyle afaki bir lootumuz yok ama.
I need a grip.
Abi hazırsan gidelim.
Abi ben hazırım. Benim çok fazla bir eksiğim gediğim yok. Bir şu parayı harcayayım ben. Uzatılmış falan alayım. Uzatılmışım yok.
Help!
Eyvah. Melodiyi kim vurdu lan? Vay namussuzlar vay be.
Bir de tavaladı.
Hey. Hey mork. Tavalayan. Melodi merak etme. Ölmek var dönmek yok. Senin öcünü alacağız kardeşim. Mıstık gel abi şu kaldırmaya gidelim be.
Abi geliyorum bir saniye.
Help!
Ananı sikeyim. Mıstık burada. Ha burada burada köşede. Benim olduğum yerde tam.
Don't give up. Your teammates can still recall you. Awesome.
Ya böyle oyunun amına koyayım ben ya. Orospu çocuğu orada pusmuş bizi bekliyor. Amına kodumun evladı.
Awesome.
İkiniz de oraya mı oynuyorsunuz?
Ben buraya oynuyorum. Melodiyi bilmiyorum. Evet abi şöyle geri geldik.
I need a weapon.
Şu elbisemizi de alalım. Şunu at. Tamam mı ben ya? Bir uzatılmış varsa uzatılmışım eksik benim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya adam oraya yatırır mı ya? Bu kadar mı pislik bir insansın ya?
Abi para istiyorsanız para atabilirim.
Atsana bana.
<clears throat> Şimdi neymiş? 46. Her şeyimiz tamam. Bir yelek alabiliriz. 30 gitti zaten aman abi.
Adam öleceğini istediği kadar nasıl tavalı şey yapıyor, bitiriyor seni.
I got supplies.
Burada M4 vardı herhalde. Ali abi işaretlediydi.
I got supplies.
Une seconde. Une seconde.
Neyi bekleyeyim?
Kanka ben 6x kullanmıyorum ya.
I got supplies.
Kullanacaksın siz alın. Ben gerçekten hiç kullanmıyorum. Biri sıkıyor.
Hı hı.
Nereden sıkıyor ama?
Ha, sana, dur aşkım sana da taktıracağım bekle.
Marked a location.
Orada smoke'lar atılmış.
I need a muzzle.
Oo, biraz çatışma sesleri. Sıkışma sesleri var. Şöyle bir tık yaklaşalım. Şuraya alalım abi.
Marked a location.
O aradan birine vurdum ben.
Abi aradakini bayılttım ben.
O zaman bu ev oynayalım abi buraya.
Marked an open door.
Üstte de ses var. Önce buraya oynayalım.
Marked a location.
Allah bombayı kendimize attım.
Abi şu kiti bir dön. Yukarıya bir bomba atarsanız ikinci kata iyi olur. Ben birini baydım. Aa, birini daha gördüm. O ne lan? Çok güzel.
Someone has been here.
Evet gördüm. Aldım.
Nerede diğeri? Melodi senin olduğun yerdeki baygın değil mi? Evet gördüm. Hayır. Yapma be.
Nerede abi? Taşta mı?
Marked a location.
Hayır hayır, aşağı atladı. Alana girmeye çalışacak.
Someone has been here.
Bak top oldu gidiyor.
Awesome.
Tamam. Kalan bir mi? O nerede? Şuraya bir yaklaşalım abi. Ben bir şu ağır kesicini bir daha döneyim. Alan daralıyor. Kafayı aldım kafayı.
Help! Watch out!
Şurada şurada.
Güzeldi ya, yine fena değildi. Her ne kadar az leş alsak da.
We are number one. We are number one.
Ya benim 3 leşim var ya. Demek ki benim sarı mumya
Sağlıcakla kalın.